Acil olarak paraya ihtiyacı olan vatandaşlar için yeni bir kampanya start alıyor. Vatandaşlara üç dakika içinde sonuç imkanı veren nakit ödeme yapılacak. yirmi iki Ağustos Pazartesi gününden itibaren hesaplara bu paralar yatırılacak. Bu verilecek olan kredileri önde gelen özel bankalar olan Akbank ve Garanti Bankası veriyor. Başvurular ile paralel olarak otuz beş bin T L para hesabınıza yatırılacak. Akbank ve Garanti Bankası'nın öncülük ettiği bu kampanya ile ihtiyaç sahipleri nakit para lazım olduğunda kolayca alabilecekler. Kampanyaya katılmak için on sekiz yaş üstü şartı aranıyor. Ayrıca bankalardan alınan paralar üç sene vadeyle ödenecek. Hesabınıza para yatması için bankalara gitmenize bile gerek yok. Eğer Akbank ve Garanti Bankası müşterisi iseniz mobil bankacılığı kullanmanız yeterli. Kendinize ait olan cep telefonu üzerinden tek bir S M S atarak işlemleri başlatabilirsiniz. Bir kere başvur ödemeni sürekli al. Akbank ve Garanti Bankası üzerinden yaptığınız başvuru olumlu sonuçlanırsa nakit para iki dakika içinde hesabınıza geçmiş olur. Akbank için konuşmak gerekirse T C kimlik numaranızı dört bin dört